Öngörülebilirliğin giderek zorlaştığı bir süreçte satış kanallarında çeşitlendirme, verimlilik ve müşteri deneyiminde farklılaşma sektörümüz için her geçen gün önemini arttırıyor. Biz de Gürmen Grup olarak Ramsey ve Kip markalarımızla gerek tüketici trendlerindeki değişim, gerekse teknoloji trendlerindeki gelişim ve sektörün de dinamiklerini dikkate alarak e-ticaret kanalını, online satış kanalını çok önemli bir büyüme kanalı olarak görüyor ve bu anlamda dijitalleşme yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bunun neticeleri olarak da 2024 senesinde biz online satış kanalımızda %185'lik bir büyümeyle kapattık. Bu büyüme de gerçekten bize cesaret verdi. Bu büyümenin alt nedenlerine bakarsanız yine müşteri deneyimini mükemmelleştiren ve kolaylaştıran mobil uygulamalarımızın çok büyük bir katkısını gördük. Öte yandan mağazalarımıza geldiğimiz zaman tabii ki mağazalaşma offline taraf da yine önemini koruyor. Bizim bugün Türkiye'de Ramsey ve Kip markalarımızda 115 tane mağazamız bulunmakta. Yine satış kanallarını çeşitlendirme başlığı altında yurt dışında da Ramsey ve Kip markalarımızda özellikle Türkiye Cumhuriyetler ve Körfez ülkelerine de odaklanan ve mağazalaşma ile birlikte 17 ülkede 45 tane satış noktamız var. Yeni mağazalaşmalarımız devam edecek. 2025 senesi açtığımız ve açacağımız mağazalarla birlikte 20 ila 25 tane yeni lokasyonu da erkek tüketicilerimizle buluşturuyor olacağız. Tabii yeni mağazalar dışında bir de mevcut mağazalarımız var. Burada da verimliliği esas aldığımızı söylemiştik. Mevcut mağazalarımızın renovasyon sürecini iyileştirerek ve renovasyonlara sokarak Ramsey ve Kip markalarımızın marka konumlandırmalarını güçlendirmek ve müşteri deneyimlerini iyileştirmek adına da çalışmalarımız devam ediyor. Koleksiyona ve inovasyona yaptığımız yatırımları devam ettirerek tüketicinin iştahını arttırmak, o tarafta tercih edilebilirliği arttırmak adına CRM yatırımları yine çok önemli. Müşterinin biraz taleplerini önden anlayabilmek için veriyi her kanaldan toplamak ve analiz etmek ve müşterinin taleplerini önden tahmin etmek suretiyle her bir persona için farklı bir iletişim metodu ve yöntemi kullanarak onları özel hissettirmek yine bizim için önemli. Dediğim gibi Gürmen Grubun 2025 stratejileri içerisinde satış kanallarında çeşitlendirme, müşteri deneyiminde mükemmelleşme ve verimliliği esas alarak nitelikli insan kaynağımız ve üretim gücümüzü arkamıza alıp sürdürülebilir büyüme, karlı büyüme yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi bilinçli tüketim özellikle de yeni nesilde farkındalığı giderek artıyor, daha da artacağını öngörüyoruz. Bu yüzden de ben bu soruya birazcık tüketim tarafından başlayarak cevap vermek istiyorum. Şimdi sürdürülebilir moda aslında dayanıklılık ve uzun süreli tüketim esasları çevresine konumlanmış durumda. Nedir dayanıklılık? Bir ürünün fiziksel ömrünün uzun oluyor olması. Zaten Ramsey ve Kip markalarımızda katma değerli üretimli, kaliteli malzemeler, detaylı işçilikle birlikte bu dayanıklılık ürünün ömrünün uzun olması esasını Koleksiyonlarının göbeğinde yaşatıyor oluyor. Öte yandan da işin tasarım boyutuna baktığınız zaman özellikle de küresel ısınmayla birlikte ivmelenen birazcık zamansızlık, dört mevsim kullanılabilirlik yine önemli hale geldi. Bu yüzden de koleksiyonlarımızda hafif kumaşlar, fonksiyonel, çift taraflı kullanılabilir ürünler gibi tasarımlara yönelimde olduğunu söyleyebilirim. Burası tüketim tarafıydı. Üretim tarafına baktığımız zaman ise özellikle tekstil sektöründe kaynak kullanımının çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de gerek Ar-Ge gerek Ür-Ge tarafında daha az kaynak kullanımı, Zero Waste gibi inovatif teknolojileri kullanarak, daha az enerji tüketimi, doğal elyafların kullanımı, stratejik tedarikçilerle iş ortaklığı yaparak karbon ayak izini azaltma gibi üretim sürecinde de yine sürdürülebilirliği esas aldığımız pek çok şirketin ilkesi bulunuyor. Üretim dedik, tüketim dedik. Bir de ben aslında özellikle üretim öncesine değinmek istiyorum. Çünkü sürdürülebilirlik der ki ihtiyacından fazlasını üretme. Bu yüzden de yine veri bilimini kullanıp yapay zeka desteğiyle talep tahminleme üzerinde çalışıp Gülmen Grup olarak ürettiğimiz ürün sayısını optimize ederek bu üç bacakta da kuvvetli çalışmalarımız olduğunu söyleyebilirim.